Feyzü'l-Furkân, Kur'ân-ı Kerim ve Açıklamalı Meali. Rahman Suresi.
Mekke döneminde nazil olmuştur. yetmiş sekiz ayettir. Adını birinci ayetten almıştır. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. bir, iki, üç ve dördüncü ayetler. O çok merhametli Allah, Resulüne Kur'an'ı öğretti. İnsanı yarattı, ona beyanı, düşüncesini açıklamayı öğretti. Beşinci ayet. Güneş de ay da hesapla cereyan etmektedir. Altıncı ayet. Bitkiler de ağaçlar da Allah'a secde ederler.
Her şeyin Allah'a secde ettiğine dair yirmi ikinci surenin on sekizinci ayetine bakılabilir.
Yedinci ayet. Bak, gör semayı. Onu O yükseltti ve her şeyde ölçü ve dengeyi koydu.
Allah, gerek insanlar, gerekse eşya arasında genel bir nizam, denge ve adalet koymuştur. Bunlara genel denge kanunları anlamında bilim dilinde pesentur veya daha farklı bir ifadeyle gravitasyon denir. İnsanlar arasındaki sosyal dengenin sağlanması için de Kur'an gönderilmiştir.
Sekizinci ayet. Hak ve adalete ait ölçüde taşkınlık, haksızlık etmeyin. Dokuzuncu ayet. Ölçüyü adaletle ve tam yapın. Tartıları da eksik yapmayın. Onuncu ayet. Allah yeryüzünü canlılar için yayıp döşedi. On bir ve on ikinci ayet. Orada meyveler ve salkımlarla dolu hurma ağaçları, yapraklı taneler ve hoş kokulu bitkiler vardır. On üçüncü ayet. O halde ey insanlar ve cinler! Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? On dördüncü ayet. O, ilk insanı ateşte pişmiş gibi kuru bir çamurdan yarattı. On beşinci ayet. Canlı, cinlerin babası İblis'i ise halis ateşten yarattı. On altıncı ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? On yedinci ayet. O, iki doğunun da Rabbidir, iki batının da Rabbidir.
İki doğu ve iki batı, dünyanın yuvarlak, küre olması ve dönmesi itibarıyla güneş ve diğerlerinin birbirine karşıt olan taraflarına göre dünyanın bir zaman dilimindeki doğusu ve batısıdır. Yani yarım küre olan bir tarafta görünüşe göre güneş batıp gece olurken diğer tarafta doğmaktadır. Böylece dünyada iki doğu ve iki batı olayı meydana gelmektedir.
Mevsimlere göre doğuş ve batış yerleri ise dünyanın güneşin yörüngesinde dönüşündendir. Bunların hepsi Allah'ın takdiri ve kanunudur.
on sekizinci ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? on dokuzuncu ayet. Suları acı ve tatlı olan iki denizi birbirine kavuşmak üzere salıvermiştir. yirminci ayet. Aralarında bir engel ve bir perde vardır ki, birbirinin sınırını aşmıyor, birbiriyle karışmıyorlar. yirmi birinci ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? yirmi ikinci ayet. O ikisinden inci ve mercan çıkar. yirmi üçüncü ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? yirmi dördüncü ayet. Dağlar gibi yapılıp ya da yükseltilip denizde yüzüp giden gemiler O'nundur. yirmi beşinci ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? yirmi altıncı ayet. Yer üzerinde bulunan her canlı fanidir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti okurken yeri işaret etmiştir.
yirmi yedinci ayet. Yalnız azamet ve ikram sahibi Rabbinin zatı bakidir. yirmi sekizinci ayet. Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? yirmi dokuzuncu ayet. Göklerde ve yerde bulunanlar her şeyi ancak O'ndan ister. O her gün, her an hikmetine uygun bir iştedir. otuzuncu ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? otuz birinci ayet. Ey insan ve cin toplulukları! Verdiğimiz mühletten sonra sizin hesabınıza yöneleceğiz.
Sekalan, lügatta iki ağırlık demek olup iki topluluk murad edilmektedir.
otuz ikinci ayet. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? otuz üçüncü ayet. Ey cin ve insan topluluğu! Göklerin ve yerin çevrelerinden geçip gitmeye, bizden kaçmaya gücünüz yeterse, hadi geçip gidin. Ama onun bir kudreti, yetkisi olmadıkça geçemezsiniz. otuz dördüncü ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
otuz beşinci ayet. Üzerinize saf ateşten bir alev ve kıpkızıl zehirleyici bir duman veya erimiş bakır gönderilecek ve siz de yardımlaşıp kurtulamayacaksınız. otuz altıncı ayet. Böyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? otuz yedinci ayet. Sonra gök yarılıp kırmızı gül renginde erimiş bir yağ gibi olduğu zaman.
Bu olay gökyüzünü bürüyecek bir duman sırasında olabilir.
otuz sekizinci ayet. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? otuz dokuzuncu ayet. O gün insana ve cine günahından sorulmaya lüzum kalmayacaktır. kırkıncı ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? kırk birinci ayet. Günahkarlar simalarından tanınır da cehenneme atılmak için onlar alınlarının perçemiyle ayaklarından yakalanır. kırk ikinci ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? kırk üç ve kırk dördüncü ayet. İşte bu, o günahkarların yalan saydığı cehennemdir ki, onlar bununla kaynar su arasında şaşkınca dolaşırlar. kırk beşinci ayet. Böyle bir azap var iken, Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? kırk altıncı ayet. Rabbinin huzurunda o gün, günahla durmaktan utanıp korkan, bunun içinde günah işlemeyi terk eden için iki cennet vardır. kırk yedinci ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? kırk sekizinci ayet. Bu cennetler çeşitli ağaçlara sahiptirler. kırk dokuzuncu ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? ellinci ayet. Onlarda akıp giden iki kaynak vardır. elli birinci ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? elli ikinci ayet. Cennetlerin ikisinde de her meyveden çift çift çeşitler vardır. elli üçüncü ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? elli dördüncü ayet. Hepsi de yüz bezleri parlak, kalın atlastan döşemelere yaslanarak iki cennetin meyvelerini yakından, zahmetsizce toplarlar.
Ondan ayaktaki de, yatan da, oturan da kolayca alıp yiyebilir.
elli beşinci ayet.
O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? elli altıncı ayet. Oralarda bakışını yalnız eşlerine çeviren öyle dilber huriler vardır ki, bunlardan önce henüz kendisine ne bir insan ne de bir cin dokunmuştur. elli yedinci ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? elli sekizinci ayet. Onlar yakut ve mercan gibidirler.
Yüzleri pembe pembe, ciltleri beyazdır.
elli dokuzuncu ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? altmışıncı ayet. İyiliğin karşılığı iyilikten başka mıdır? altmış birinci ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? altmış ikinci ayet. Onlar için o iki cennetten başka iki cennet daha vardır. altmış üçüncü ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? altmış dördüncü ayet. Bu iki cennette yemyeşildirler. altmış beşinci ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? altmış altıncı ayet. İçlerinde durmayıp fışkıran iki pınar vardır. altmış yedinci ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? altmış sekizinci ayet. Bu iki cennetin içlerinde görülmedik meyve, hurma ve nar vardır. altmış dokuzuncu ayet. Böyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? yetmişinci ayet. İçlerinde huyu güzel, kendi çok güzel kadınlar vardır. yetmiş birinci ayet. Böyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? yetmiş ikinci ayet. Otağlar içine kapanıp çekilmiş huriler vardır.
Huri, gözünün beyazı çok beyaz, karası da çok kara olan ahu gözlüye denilir.
yetmiş üçüncü ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? yetmiş dördüncü ayet. Bunlara o cennetlik olanlardan önce ne bir insan ne de bir cin dokunmuştur. yetmiş beşinci ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? yetmiş altıncı ayet. Bu cenneti kazananlar yeşil yastıklara ve döşeklere yaslanarak nimetlenirler. yetmiş yedinci ayet. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? yetmiş sekizinci ayet. Azamet ve ikram sahibi Rabbinin ismi ne yücedir.
Rahman suresini dinlediniz. Vakia Suresi.
Mekke döneminde nazil olmuştur. doksan altı ayettir. seksen bir seksen ikinci ayetleri Medine döneminde inmiştir. Adını birinci ayette geçen aynı kelimeden alır. Bir hadiste her gece Vakia suresini okuyanın fakirliğe düşmeyeceği ifade edilmiştir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Birinci ayet. Kıyamet olayı vuku bulduğu zaman. İkinci ayet. Onun oluşunu artık hiçbir yalanlayan yoktur. Üçüncü ayet. O, kimini alçaltıcı, kimini yükselticidir. Dördüncü ayet. Yer şiddetli bir sarsıntıyla sarsılınca. Beş ve altıncı ayet. Dağlar ufalandıkça ufalanıp dağılmış bir toz haline gelince. Yedinci ayet. Siz de o gün üç sınıf olursunuz. Sekizinci ayet. Sağın adamları salih amel işleyip amel defterleri sağından verilenler ne mutlu, uğurlu kimselerdir. Dokuzuncu ayet. Solun adamları Allah'ın hükümlerine değer vermeyerek yaşayıp amel defterleri solundan verilenler de ne uğursuz, bedbaht olanlardır. Onuncu ayet. İman, ibadet ve hayır yarışlarında öne geçenlere gelince, onlar ahirette mükafatta da önde gidenlerdir. On birinci ayet. İşte onlar Allah katında yakınlığa erdirilmiş olanlardır. On ikinci ayet. Naim cennetlerindedirler. On üçüncü ayet. Birçoğu evvelki ümmetlerdendir. On dördüncü ayet. Birazı da sonrakilerdendir. On beşinci ayet. Mücevheratla işlenmiş tahtlar üzerindedirler. On altıncı ayet. Karşılıklı yaslanmış olarak onların üzerinde otururlar. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi birinci ayetler. Ölümsüz gençler, içmekle başları ağrıtmayan, akılları gidermeyen içeceklerin kaynağından doldurulmuş kaseler, ibrik ve kadehlerle hem de seçecekleri her bir meyve ve canlarının çektiği her çeşit kuş etiyle onların etrafında hizmet için dolanırlar. yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dördüncü ayet.
Oradaki iri gözlü huriler, sedef kabuğu içindeki saklı inci gibidirler. Bunların hepsi müminlere yaptıklarına karşılık olarak verilir. yirmi beş ve yirmi altıncı ayet. Orada boş ve günah bir laf işitmezler ve konuşmazlar da. Ancak işittikleri söz selam, selamdır. yirmi yedinci ayet. Sağ ehli olan, defteri sağından verilen, sevabı fazla gelenler var ya, nedir o sağ ehlinin mükafatı? yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç ve otuz dördüncü ayetler. Onlar cennette dikensiz Arabistan kiraz ağacı, meyveleri kat kat dizilmiş muz ağaçları, kesintisiz uzayan gölgeler, çağlayan sular, kesilip bitmeyen ve yasak da edilmeyen birçok meyveler arasında ve yüksek döşekler üstünde hurilerledirler. otuz beş, otuz altı, otuz yedi ve otuz sekizinci ayetler. Doğrusu biz onları, hurileri defteri sağdan verilen bahtiyar kimseler için yepyeni yarattık. Onları bakireler, kocalarına düşkün, hep aynı yaşta kalan sevgililer yaptık. otuz dokuz ve kırkıncı ayet. Bunların da birçoğu evvelki ümmetlerdendir. Birçoğu da sonrakilerdendir.
Bu ayetlerde sağ ehlinin cennetteki halleri anlatılmaktadır. Ayetlerin tefsirinde cennet ehlinin otuz ile otuz üç yaşları arasında gençler olarak cennete girecekleri, hurilerin de doğurma vasfı olmaksızın yaratılacağı, dünyadaki yaşlı kadınların da bakire kızlara dönüştürülecekleri rivayetlerine yer verilir.
kırk birinci ayet. Defteri solundan verilenlere gelince, onlar ne bedbaht sol ehlidirler. kırk iki, kırk üç ve kırk dördüncü ayetler. Onlar kavurucu bir sıcaklık ve kaynar su içinde serinliği ve faydası olmayan kapkara dumandan bir gölgededirler. kırk beş ve kırk altıncı ayet. Çünkü onlar bundan önce dünyada zevklerine düşüp azmışlar ve aldırmadan büyük günah üzerinde ısrar edip gidiyorlardı. kırk yedinci ayet. Bunlar diyorlardı ki, biz hakikaten öldüğümüz bir toprak ve bir kemik yığını olduğumuz zaman mı diriltilecekmişiz? kırk sekizinci ayet. Evvelki atalarımız da mı?
kırk dokuz ve ellinci ayet. Resulüm, o inkarcılara söyle. Şüphesiz hem evvelkiler hem sonrakiler belli bir günün muayyen bir vaktinde mutlaka toplanmış olacaklardır. elli birinci ayet. Sonra hakikaten siz, ey sapıklar ve dirilmeyi yalanlayanlar. elli ikinci ayet. Elbette cehennemin zakkum ağacından yiyeceksiniz. elli üçüncü ayet. Karınlarınızı hep onunla dolduracaksınız. elli dördüncü ayet. Üstüne de o kaynar sudan içeceksiniz. elli beşinci ayet. Susuzluk hastalığına tutulmuş develerin içtiği gibi içeceksiniz. İçtikçe de susuzluğunuz artacak. elli altıncı ayet. İşte ceza gününde onların ağırlanması bu şekildedir. elli yedinci ayet. Sizi biz yarattık. O halde tasdik etmeniz gerekmez mi? elli sekizinci ayet. Rahimlere döktüğünüz meniye, onun insan olmasına ne dersiniz? elli dokuzuncu ayet. Onu bir insan olarak siz mi yaratıyorsunuz, yoksa yaratan biz miyiz? altmış ve altmış birinci ayet. Aranızda ölümü takdir ve vaktini tayin eden biziz. Sizi öldürüp veya helak edip yerinize benzerlerinizi getirmemizin ve sizi bilmediğiniz bir alem olan ahirette yeniden var etmemizin kimse önüne geçemez.
Ahirette yaratıldığınız gibi diriltilmenizden de şüpheniz olmasın.
altmış ikinci ayet. Andolsun ki ilk yaratılışınızı bildiniz. O halde öldükten sonra da yeniden diriltileceğinizi düşünmeniz gerekmez mi? altmış üç ve altmış dördüncü ayet. Söyleyin bana ekip durduğunuz şeyi. Siz mi onu yerden bitiriyorsunuz, yoksa bitiren biz miyiz? altmış beşinci ayet. Dileseydik elbette onu bir çer çöp yapardık. Siz de şaşar kalır ve emek verdiğinize pişman olurdunuz. altmış altı ve altmış yedinci ayet. Hakikaten biz borç altına girdik, ziyandayız. Daha doğrusu yiyecekten bile mahrumuz derdiniz. altmış sekiz ve altmış dokuzuncu ayet. Söyleyin bana içmekte olduğunuz suyu, onu buluttan siz mi indirdiniz, yoksa indiren biz miyiz? yetmişinci ayet. Eğer dileseydik, onu tuzlu, acı bir su yapardık. O halde şükretmeniz gerekmez mi?
yetmiş bir, yetmiş iki ve yetmiş üçüncü ayetler. Söyleyin bana, iki yeşil ağaçtan çakmakta olduğunuz ateşi. Onun ağacını siz mi yarattınız, yoksa yaratan biz miyiz? Biz onu bir ibret ve çölde konaklayanlara da bir fayda vesilesi yaptık. yetmiş dördüncü ayet. O halde pek yüce Rabbinin adını tesbih et. yetmiş beş ve yetmiş altıncı ayet. Yıldızların üzerine Kur'an'a yemin ederim ki, doğrusu bu yemin eğer bilirseniz büyük bir yemindir.
Nücum, yıldızlar, Kur'an'ın kısımları anlamına gelmektedir.
yetmiş yedi, yetmiş sekiz ve yetmiş dokuzuncu ayetler. Şüphesiz o, korunmuş bir kitapta yazılı olan pek şerefli, değerli Kur'an'dır ki, ona temiz olanlardan başkası dokunamaz.
Kur'an'a dokunma hususunda görüşler şöyledir. bir. İslam alimlerinin çoğunluğuna göre ayetteki ona zamirinin ait olduğu kitap Kur'an'dır. Bundan dolayı hadis-i şerife de dayanılarak bir zaruret olmaksızın Kur'an'a abdestsiz dokunmak, ele almak caiz değildir denilmiştir. iki. Diğer görüşe göre sebebi nuzulü de esas alınarak ayetteki ona zamirinden maksat, yani o dokunulamaz olan bu Kur'an değildir. Çünkü Kur'an Mekke'de henüz bir kitap olarak meydana gelmemiş ve hitap da müşrikleredir. Aynı zamanda Saffat suresi yedi ve sekizinci ayetlerle Abese suresi on üç ve on altıncı ayetlerde olduğu gibi El-Kitabul Meknun, levh-i mahfuzdur. Ona da şeytanlar değil ancak arındırılmış, tertemiz olan melekler dokunabilir. Surenin Mekke'de nazil oluşundan dolayı bu ifade aynı zamanda müşriklerin onu şeytanlar indirdi sözlerine bir cevap mahiyetindedir. Ona zamiri de kitaba daha yakın olduğundan ona racidir denmiştir. Dolayısıyla bu görüşten hareketle acil hallerde Allah'ın mesajını anlayıp gereğince hareket etmek gayesiyle Kur'an'a yaraşan hürmet ve saygı içinde bu görüşlerden ikincisiyle harekette beis olmadığını söylemek mümkün olsa da sevap, fazilet ve takvaya en yakın olanı birinci görüş olan abdestli okumaktır. Kur'an abdestsiz ezbere okunur. Fakat cünüpken okunmaz. Gayrimüslimler bu konunun dışındadır.
sekseninci ayet. O, alemlerin Rabbinden indirilmiştir. seksen birinci ayet. Şimdi siz bu ilahi kelamı mı küçümsüyor, hor görüyorsunuz? seksen ikinci ayet. Siz o Kur'an'dan faydalanmak yerine ondan nasibinizi yalanlamakla mı alıyorsunuz? seksen üçüncü ayet. Hele can boğaza gelince. seksen dördüncü ayet. O vakit siz ölenin yanında bakıp durursunuz. seksen beşinci ayet. Biz ona sizden daha yakınız. Fakat siz göremezsiniz.
seksen altı ve seksen yedinci ayet. Eğer kıyamette dirilip hesaba çekilmeyeceğiniz sözünde doğruysanız, o çıkmakta olan canı geri çevirseniz ya. seksen sekiz ve seksen dokuzuncu ayet. Eğer ölen kişi Allah'a yakınlık kazanmışlardansa, artık ona rahatlık, hoş kokulu güzel rızık ve naim, bol nimet cenneti vardır. doksan ve doksan birinci ayet. Eğer ölen kişi amel defteri sağ eline verilen bahtiyar kimselerdense, ey bahtiyarlardan olan, selam sana, sen selamettesin denilir. doksan iki, doksan üç ve doksan dördüncü ayetler. Fakat o ölen kimse Kur'an'ı yalanlayanlardan ve sapıklardansa, onun için kaynar sudan bir ziyafet ve cehenneme atılma vardır. doksan beşinci ayet. Şüphesiz bu, kesin gerçeğin ta kendisidir. doksan altıncı ayet. O halde Rabbini Azim ismiyle tesbih et.
Sübhane Rabbiyel Azim denmesi bu ayet sebebiyledir.
Feyzü'l-Furkân, Kur'ân-ı Kerim ve Açıklamalı Meali. Vakia Suresini dinlediniz. Meali okuyan Erol Eren. Dipnotlar Fatih Özkul.